Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videomuz bizim herhalde izleyici kitlemizin en beğendiği, en merakla beklediği konulardan bir tanesi üzerine olacak. Bebek şirketler, bebek hisseler. Bu tanımı yaklaşık 2 sene önce herhalde ilk başta belki birçok kişi eğitimlerimden duymuştur. Eğitimlerime ben özel bir bölüm açtım. Bebek şirketlerin tespiti nasıl yapılır? Neden bebek şirketleri bulmalıyız diye. Çünkü borsada her şirketin bir kategorisi var. Ve bu kategoriyi bilmediğinizde şirketleri değerlendirmeyi, şirketleri analiz ederken, yani bu şirketin yaşam döngüsünde bu şirket nerede? Bunları doğru analiz ettiğinizde çok daha dengeli bir portföy oluşturabilirsiniz ya da ihtiyacınıza yönelik bir portföy oluşturabilirsiniz. Ben bunların, yani ben özellikle bebek şirketlerin tespiti, büyüme hisselerinin tespiti üzerine zamanından beri çok fazla kafa yormuş bir kişiyim, yatırımcıyım ve çok fazla BIST içerisindeki şirketleri, yani çok fazla anlatılmayan şirketleri anlatmaya çalıştım. Büyük bir risk alarak, çünkü aracı kurumlar biliyorsunuz çoğunlukla, yani hala da aynı şeyi yapıyorlar. Herkesin bildiği BIST 30 hissesi, yani 30 tane 40 tane hisse içerisinde rapor yazmaya devam ediyorlar. Ama bir yandan da haklılar, risk almak istemiyorlar. Şimdi bu riskin karşılığında tabii ki şunu unutmayın. Özellikle temel analiz videolarında ben 2 senedir anlatıyorum bu tarz şirketleri. Bunların hepsinin doğru olması gerekmiyor. Yani dünya üzerinde hiçbir araştırmacı, hiçbir kurum vesaire yok ki bütün bebek şirketleri %100 doğru tahmin etsin ve her dönemde de her şirketi anlatırken de riskleri anlatmaya çalışıyorum. Bir girişim sermayesi düşünün. Girişim sermayesi 10 tane ufak şirkete, yani şirket değil aslında, projeye yatırım yapıyor. 2 tanesi kâra geçerse, 2 tanesini satabilirse zaten paraya para demiyor. Yani sistem bunun üzerine dönüyor. Dolayısıyla bizim de şunu anlamamız lazım yatırımcılar olarak. Borsa İstanbul'da arkadaşlar 500 tane şirket var. Amerika'da var 5000 tane şirket. Bebek şirketlerden portföye mesela 10 hisselik bir portföyde belki 2-3 tane koyuyorsunuz. Bunlardan bir tanesini tutması yetiyor. Geçen sene, yani bir önceki sene özellikle enerji hisselerini kimse anlatmıyorken anlatmıştım. Geçen sene de Amerika tarafında sizlerle yarı iletkende, işte başka sektörlerde çok fazla bebek şirket paylaştım ve getirileri ortada. Şimdi biraz mantığı anlamanız lazım. Çünkü bugün sizlerle bir liste paylaşacağım. Bunlar bebek şirket olabilir diye takibimize alıyoruz.
Bu şirketlerin devamı da gelecek ama ben sizle liste de paylaşacağım. Önce ama şunu anlamamız lazım. Bu konsepti çok iyi anlamamız lazım. Ve bu konsept üzerine sizler de çalışmalar yapabilirsiniz. Benim amacım burada sizlere bu şirket bebek şirkettir demek değil arkadaşlar. Sizlere bir şeyleri öğretmek. Çünkü günün sonunda sizin kimseye bağlı kalmadan yatırım yapabilmeniz lazım. Bu şirketleri seçmeniz lazım. Bebek şirketlerin tespiti gerçekten zor olabiliyor, riskli olabiliyor ama bir o kadar da zevkli olabiliyor. Çünkü doğru şirketleri bulduğunuzda inanılmaz bir getiri elde ediyorsunuz. Geçen senenin temel serisinde, bebek şirket serisinde en çok getiren şirketi Mia Teknoloji oldu. Yaklaşık 12 kat getirdi. Ben anlattığım günden bugüne artık takip etmeyi de bıraktım. Şimdi amacımız yeni şirketler bulmak. Ama önce mantığı anlamamız lazım. Şirketlerin yaşam döngüsü de insanlar gibidir. Şirketler bir startup olarak ufak bir sermaye ile kurulur. Sonra doğru alanlara yatırım yapanlar, doğru büyüme dönemi içerisinde olanlar hızlı biçimde büyürler. Bu şirketler sürekli yeni alanlara yatırım yaparlar, pazar paylarını arttırırlar ve günün sonunda satışlarını arttırırlar. Şunu unutmayın. Borsa İstanbul'da birçok şirketin potansiyeli olabilir. Sizlerle bugün bakın birçok şirket paylaşacağım. Ama bizim için önemli olan kendisini düşündüğü kadar yatırımcısı da düşünen şirket. Birçok şirket Türkiye'de Borsa İstanbul'da yatırımcısını düşünmüyor. Kendisini düşünüyor sadece. Dolayısıyla girdiğiniz şirketlerde paranızı kaybedebilirsiniz. Yani böyle bir risk var. O yüzden mutlaka çok temkinli olmanız lazım. Ve bir noktadan sonra şirketler işte yıllar geçtikçe büyüyor ve sabitlemeye başlıyor. Yani sabit yerinde duruyor. Bu şu demek. Şu solda gördüğünüz şey ciro demek. Yani ciroları sabit oluyor. Bir şirketin ana amacı arkadaşlar, yani şirketi kurduğunuzda, patron olduğunuzda ana amacınız kar etmektir. Her sene daha çok kazanmaktır. Bunun başka hiçbir şey yolu yok. Yani bir şirket düşünün ki amacı önümüzdeki sene para kazanmayayım, yatayım. Böyle bir şirket hayatta kalamaz. Bu şirket bu gördüğünüz kırmızı eli gibi düşer ve daha sonra da ortadan kaybolur. Dolayısıyla belli bir büyüme döneminde şirketler artık mesela ürünlerini satamıyor, bir pazar dolgunluğuna uğraşmış, gidiyor yeni alanlara yatırım yapar. Yeni büyüme eğrileri yaratmaya çalışır. Biz bunu içsel değer olarak, içsel değerin bir kırılma yaşadığı dönem olarak derslerde çok fazla anlattık. Şimdi ben çok böyle ders mantığında da yaklaşmak istemiyorum. Bazı arkadaşlar sıkılıyor ama çok daha fazlasının bu eğitimlerde olduğunu, Yatırım 101 YouTube kanalında olduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi büyüme şirketlerinin ortak özellikleri piyasa oranından daha hızlı büyürler. Yani piyasa ortalamasından, enflasyon üstünden daha fazla satış yaparlar.
En önemli kısım bu ki bizim yatırımcımız bilmiyordu bunu. Ben 2 senedir bu konu üzerine çok fazla eğildim. Büyüme hisseleri arkadaşlar çoğu zaman pahalı gözükür ve yüksek fiyat kazanç oranlarında seyreder. Ve siz özellikle size şu öğretildiyse, siz borsayı işte bir eğitimle ya da doğru kişilerden öğrenmediyseniz düşük FK'lı hisse ararsınız, ucuz şirketler ararsınız. Gidersiniz büyüme hisselerine, bebek hisselerine dersiniz ki bu şirket çok pahalı. O şirket çok pahalı değil aslında. Siz bebek şirketlerin doğasını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla size pahalı geliyor. Ama bakın literatürdeki tanım budur. Ben kafama göre bu tanımları anlatmıyorum. Bebek şirketlere dediğim gibi çok fazla kafa yordum ve bunu anlattım ben eğitimlerde. Dolayısıyla çok fazla da bebek şirketi biz tespit ettik. Piyasa pahalı dese bile pahalı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz özellikle bebek şirketlerde bunu alırız. PEG rasyosu gibi ve benzeri oranlara bakarız. Çoğunlukla pahalı demiştik. Çoğunlukla dividend yani kar payı ödemiyorlar. Çoğunlukla value stock dediğimiz değer hisseleriyle tam tersi mantığında giderler. Ve en önemlisi arkadaşlar, bebek şirketlerin bazen net karları istikrarlı olmaz. Siz mesela bebek şirketin bilançosuna baktığınızda mükemmel istikrarlı bir bilanço beklemeyin. Çünkü bazen işleri iyi gider, bazen kötü gider. Yani net kar anlamında çok fazla bir şey beklemeyin. Çünkü şirket sürekli yeni alanlara yatırım yapar. Bu özellikle Amerika tarafında öyledir. Amerika'da bakarsınız bilanço mesela çok kötü ama şirket cirosu artıyor ama net kar üretmiyor ama bir bakıyorsunuz fiyatlar çok pahalı. Amerikalı yatırımcılar o şirketin geleceğine yatırım yapar. Şimdi ben 5 tane kriter koydum. Dedim ki 9. çeyrek bilançolarına göre hızlı büyüyenler kategorisinde bunu ilerleyen günlerde devam ederiz, merak etmeyin. 5 kritere de eşit ağırlık verdim. Dedim ki esas faaliyet karı %150 artan, FAVÖK büyümesi %150 artan, net karı %120 artan, net satışları %250 artan ve en önemlisi ödenmiş sermayesi düşük olan, yani 100 bin liranın altında olan gibi düşünebilirsiniz. Aradığım kriterler bu. Ama maalesef kullandığımız bu uygulamada sıralama çok doğru olmuyor. Puan sıralamasına göre baktığımızda bir şirketin net kar büyümesi çok fazlaysa bize bu puan sıralamasında yanlış şeyler gösteriyor. Ben de o yüzden hisse ödenmiş sermayesine göre kıyasladım. En düşükten en büyüğe doğru gittim. Şimdi hemen bu 5 tane şirketi neye göre seçtiğimi anlatmadan önce şunu söyleyeyim. Excel'e bastım. Yani Excel'i paylaşacağım. Videonun açıklama kısmını bir link koyacağım. Dropbox linki olur diye düşünüyorum. Bu listenin tamamına erişebilirsiniz arkadaşlar. Eğer Excel kullanmıyorsanız da ekranda şöyle bir ekran görüntüsü aldığınız ya da durduğunuzda bu listelere bakabilirsiniz. Ama bu listelerin hepsi bebek şirket demek değil. Aralarında hangi şirketleri eledim? İşte İş ATR, İş BTR gibi şirketleri eledim.
Bilançosunda çok istikrarsız olanları eledim. Boş Fren, Ege Endüstri gibi herkesin bildiği şirketleri eledim. Fiyatı çok pahalanmış, mesela buraya FK ve benzeri birçok şeyi kurmadım. Ya da nominal fiyatı çok pahalanmış şirketleri eledim. Girişim sermayesi şirketlerini, holdingleri, holding gibi gözüken şirketlerin tamamını eledim. Ve bu listeye şöyle hızlıca bir baktığımda radarıma takılan bu aslında temada paylaşılabilecek 5 tane şirketi tespit ettim. Bu şirketlere devam edebiliriz. Bu şirketler bilançolarla değişebilir. Bu şirketleri takip etmek için paylaşıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde takip etmek için paylaşıyorum. Altını çizerim. Hani bebek şirket arıyorsunuz ya, sizlerle bir full liste paylaşıyorum. Bir de bu listede ilk sırada dikkatimi çeken şirketleri paylaşıyorum. İlerleyen günlerde sizin de radarınızda olsun, takip edin. O yüzden de böyle bir paylaşım yapmak istedim. Bunlardan bir tanesi mesela Osmanlı Menkul. Biliyorsunuz aslında aracı kurumlar, menkul kıymetler çok fazla şey yatırımına uygun değil. Değer yatırımına ya da uzun vadeli yatırıma uygun değil ama özellikle borsaya girişlerin çok fazla arttığı bu tarz dönemlerde aracı kurumlar çok fazla kullanılabiliyor. Osmanlı Menkul'ünde bir takım özellikle büyüme, bireysel kullanıcı tarafında büyüme hikayesi var. Dolayısıyla satışlarını, net karını, FAVÖK'ünü hızlı büyüten bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Burada FinTables son satışları göstermemiş ama önümüzdeki dönemde borsaya olan ilgi, yatırımcı ilgisinin artışıyla bu şirketlerin satışları ve net karı artıyor. Bu da şirketin düşük ödenmiş sermayesine göre çok fazla kar elde etmesini aslında sağlayacak. Yani şirketin ödenmiş sermayesi 20 milyon, bir bakacaksınız yıllık dönem karı 1 milyon, 2 milyonlara gelmiş. Çok hızlı artma potansiyeli var. Bebek hisselerinin en önemli özelliği düşük ödenmiş sermaye, ufak ödenmiş sermaye oluyor. Ben borsada özellikle yatırım yapanlara böyle bir tane düşük, bir iki tane düşük ödenmiş sermayeli, bedelsiz potansiyeli yüksek bir şirketin portföylerde olmasını her zaman öneririm. Benim kendi portföyümde daha önce paylaşmıştım. Geçmişte Boş Fren, Ege Endüstri iki tane şirket vardı seneler önce. İlk hisselerimden bir tanesidir arkadaşlar bunlar. Düşük ödenmiş sermayeli şirketler bunlar. Endeksle paralel hareket etmezler. Endeksle hiç alakası olmayan şirketlerdir. Bir dikkatimi çeken şirket Yaprak Süt ve Besi Çiftlikleri oldu. Burada da son dönemde ciddi bir büyüme var. Hem satışlarda hem FAVÖK'te hem de net kârda. Ne diyorduk? En önemli özellik marketin üzerinde büyüyecek. Yani bu şartları sağlıyorlar. Ödenmiş sermayesi de 14 milyon. Buradaki ana amaç şirketin net dönem karı yıllık bazda çok hızlı biçimde ödenmiş sermaye yaklaşıyor ve şöyle bir görünüm oluyor. Yani patron koyduğu sermayenin neredeyse bir İşe koyduğu sermayenin bir yılda net karda karşılığını alıyor olacak. Mesela Ege Endüstri'ye baktığınızda koyulan sermayenin kaç katının her yıl kazanıldığını göreceksiniz. Bir diğer şirket Göltaş. Göltaş da aslında bilinen şirketlerden bir tanesi. Nominal fiyatı burada artmış gözükebilir ama fiyat kazanç oranına baktığınızda 5.90, oranlar aslında rasyo anlamında daha ucuz kalıyor. Fiili dolaşım oranı biraz burada yüksek ama genel olarak ödenmiş sermayesi 18 milyon, şirketin yıllık karı yaklaşık 1 milyona doğru geliyor. Şu anda hızlı bir büyüme içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani radarımızda en azından ilk sıralardan bir tanesinde. Bir diğeri arkadaşlar Intema. Intema'da özellikle son 1-2 çeyrek bilançosunda hızlı büyüyen şirketlerden bir tanesi. Ödenmiş sermayesi yine 20 milyona yakın. Şirketin net dönem karı muhtemelen 250 bin civarında, 300 bin civarında gelecek. Dolayısıyla hızlı biçimde bu ödenmiş sermayeye ulaşabilecek mi? Takibimizde kalacak. Şu ana baktığımızda satışlarının, FAVÖK'ün ve net karının arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bu tarz hisselerin bir potansiyeli de ödenmiş sermayesinden düşüklüğünden dolayı sermaye arttırım potansiyelinin yüksek olması. Bu da önemli bir kriter olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer şirket aslında birçoğunuzun belki bildiği, son 1-1,5 senedir performans olarak geride kalan Erciyes Boru. 20 milyonluk ödenmiş sermayesi var. Şirketin satışları 2 milyara ulaşmış dönemde, özellikle 3. çeyrekte. Baktığımızda şirketin aslında düzenli bir satış grafiği var. Son birkaç çeyrekte sadece düşmüş, yani çeyreklik bazda baktığınızda düşmüş. Ama Erbos düşük ödenmiş sermayesiyle özellikle önümüzdeki dönemde de satışlarını arttırabilirse çok hızlı bu büyüme hisselerinden bir tanesi, bebek hisselerden bir tanesi olabilir. Buradaki ön şartımızın düşük ödenmiş sermaye olduğunu unutmayın. Özellikle düşük ödenmiş sermaye şirketler çok az bir net kar artışında çok hızlı hareketler yapabiliyorlar. Dolayısıyla ana burada odağımız, sıralamamız düşük ödenmiş sermaye oldu. Burada bazı şirketleri seçmememin sebebi özellikle net kar büyümesinin eksi olanlar, bu kriterlerin altında olanlar gibi sebepler var. Ama liste uzuyor. Yani bu seriye devam edebiliriz. Bu liste ilk benim dikkatimi çeken şirketler oldu. Ben bu listeyi bu açıklama kısmında paylaştım. Sizlerin de incelemesi üzerine bu seriye mutlaka özellikle son çeyrek bilançolarında dahil ederek devam ederiz. Böylece herkesin bebek şirketlerin ne olduğu, hangileri olabileceği en azından kafamızda bir 20-25 şirketlik bir liste olur. Bunlar içerisinden çok daha doğru seçimler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Amaç burada 4-5 hisseyi öğreneyim değil, bebek şirketler nedir, nasıl yaklaşılır, ortak özellikleri nedir? Bunları anlatmamdı. Örnek olarak da 5 tane şirket ismi paylaştım. Yatırım tavsiyesi olmadığını bir kez daha belirtmek isterim. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.